FIFA Mobile FIFA World Cup maçı yapıyoruz. Videomuza bir milyon hedef koyuyorum. bir milyon like sonra canlı yayın başlayalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ama şu an arkadaşlar e, tabii bin, bin, bin abone olmak istiyorum. Hani hani herkesin milyon ya bazı YouTuber'lar bin, birkaç bin ya da birkaç milyon. Messi, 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 Engel Messi. Gol. Bizim beş yüzü geçmemiz gerekiyor biraz. Bir, bir milyon e, bin ab canlı yayın şimdi diyorum, bir bin, bin abone olursa canlı yayın açacağım. Tabi telefon numarasının olduğu için nasıl yapacağım onu ben de bilmiyorum. Bak. Neyse. Bu ar bu, bu Arapların bize bir gol bile atması biraz imkansız gibi davranıyorum. İyi mi? Şu an Messi hep Messi gol atacak bundan sonra. İster penaltı olsun Messi gol atacak. Arap'ta da bizim gol atmamız biraz şey oluyor yani diğer karşı takıma. Offside olmamız için zaten offside yapmak istiyorum. Lan oha! Oha kaydım. Çıkmaya çalışıyorum esas. Paredes. Gol! Keşke bir de FIFA Mobile böyle FIFA World Cup'ta bütün takımlar olsa bence iyi olurdu çünkü. Milli takım olarak. Hem FIFA Mobile bütün takımlar olsaydı Ben Türkiye seçerdim. Ya gol oldu sanıyorum ben de. Boş boşuna gol olmuş. Para de para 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 ver para. Kısa. Kısa ne? Ara olması gerek. Arap. Ara. Araba olması gerekmiyor. Arası. S R S up S up S up olması gerek. Şu an Messi gol düşmanı. Aga be offside. Offside Arabistan. Tut tutun Martinez. Dik. Ama penaltı penaltı. Taç bizim. Galiba. Bizim dedim, gerçekten de bizim oldu. Messi. Messi yaptım galiba otomatik. Otom. Otomatik. Di Maria. Messi Messi Messi. Ankara Messi. Çorena. Çorena. Messi gol düşmanı bu videoda. Messi gol alabilirsek aslında oyunda iyi olur. Hep Messi diye konuştum. Evet, çok fazla bütün izleyenlere abone oluruz aslında. Neyse. Allah. Yaldırıyor şu an arkadaşlar. Paredes. Mart. Lan Martinez kaleci değil mi? Martinez kaleciyse niye oynuyor? Suyu da oynadı. Vallahi da. Stop. Korner Caner. Boş yere <laughs> penaltı çektim. Penaltı mı? Lan yeteneklerine başlarım ben bunları. Abi ne olur atamazsınız golle. Atarsanız küserim. Full maç ödev.